Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Geç oldu.
Her zaman gel kızım. Yüce Allah'ım bana kız evlat vermedi. Ama sen kızım gibi gel. Yuvamıza neşe getir.
Sağ olasın beyim.
Hadi ben seni otağına bırakayım.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar kızım. Bundan sonra ne olacak?
Hangi kız Tuğtekin gibi yiğit bir erkeğe hayır der beyim? Hayırlısıyla Erzurum yolunda çözülecek bu iş.
Peki bu evliliği sen neden bu kadar istemektesin Aytulun?
İki obanın birlikteliği meselesi bu gençlerin evliliğiyle çözülecektir. Kayı ahalisinin sevgisini Korkut Bey'in oğlu Tuğtekin perçinleyecektir de ondan.
Senden korkulur.
Buranın kışı serttir. Bu kış hepimiz için çok zor olacak.
Sen ne yaptığını sanırsın Gökçe? Aynı otağda karımın çocuklarımın yüzüne bakarken seni aynı otağda görmeye nasıl katlanacağım? Amansız bir vicdan azabı gibi nasıl taşıyacağım seni?
Gökçe?
Ne?
Kış diyorum.
İnsan sevdiklerinin yanında huzurluysa soğuk kimin umurunda olur ki?